Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> ne yapıyoruz? Annişka.
Ödevimizi yapıyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar yarım ay çizgi. Bu P'ye benzemiş. P P P P P P P.
Hı hı.
Doğru mu?
Hı hı.
Yarım ay. Düz çizgi.
A harfinin şarkısını da söyleyelim arkadaşlara.
Evet. Evet anne, sen söyleyebilirsin ben yaparım.
Neydi? Hatırlat, sen yap bir kere.
Çizginin altından başlıyorum. Portakal gibi dönüyorum. Aa, ağzı açık kaldı. Onu da düz bir çubukla kapatıyorum.
Evet.
Sen.
Çizginin altından dönüyorum. Portakal gibi dönüyorum. Aa, ağzı açık kaldı. Onu da düz bir çizgiyle kapatıyorum. Süper hayatım. Devam edelim. Düz çizgilerimizi daha düz çizelim yamultmadan.
Tamam anne, dur şöyle alayım ben sandalyemi. Çünkü, çünkü o zaman düzgün yapamıyorum.
Hı hı.
Çizginin altından başlıyorum. Portakal gibi dönüyorum. Aa,
Harika. Devam edelim. <clears throat>
anne sana komik bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Çizginin altından başlamıyorum. Portakal gibi dönmüyorum. Aa, aa, ağzı açık kalmadı. Onu düz, düz bir çizgiyle kapatmıyorum.
<laughs> Çok tatlısın.
<laughs>
Devam edelim.
Aa, değil mi? Kötü oldu. Size gösteremem. <laughs> Bakın arkadaşlar, benim kanalım çok az kişi takip ediyor. Takip edin.
Biraz daha düz yapalım bir sonrakini. Devam edelim.
<laughs>
Hı hı.
Ağzıma saç mı girmiş? Girmemiş be. Allah, böyle değil diye. Çizginin altından başlamıyorum. Portakal gibi dönmüyorum. Aa, ağzı açık kalmadı.
Hı hı.
Onu düz bir çizgiyle kapatmıyorum. <laughs>
Hı hı. Devam edelim.
Ben şuradan biraz taştı. Onu düzeltir miyiz?
Bir sonrakinde daha düzgün yapalım.
Çizginin altından başlamıyorum. Portakal gibi dönmüyorum.
Aa, ağzı açık kalmadı. Onu da düz bir çizgiyle kapatmıyorum.
Hmm, biraz daha düzgün yapalım bir sonrakinde. Devam edelim.
Çizginin altından başlıyorum. Portakal gibi dönüyorum. Aa, ağzı açık kaldı. Bunu da düz bir çizgiyle kapatıyorum.
Evet, düz çizgilerimizi daha düz yapalım. Aynı buradaki gibi.
Hı hı.
Hı hı.
Bir de şuradaki gibi.
Hı hı.
Onu ben kendim yaptım. Çizginin altından başlıyorum. Portakal gibi dönüyorum. Ah, ağzı açık kaldı. Onu da düz bir çizgiyle kapatıyorum.
Hı hı. Devam edelim.
Ay, bu güzel olmuş mu?
Fena değil.
Fena değil çünkü çok minik de.
Devam edelim. Harika.
Anne ama arkadaşlara da gösterelim. Ayıp oluyor.
Tabii ki.
Bizim sayfamız şu arkadaşlar. Sonra, sonra diğer sayfayı da yapacağım.
Hı hı. Evet.
Neyse vakit kaybı. Arkadaşlar burada görüşürüz. Benim kanalıma like atmayı, abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum civciklerim. Bay bay.